Herkese merhaba. Blogumda yalan haber konusunu işlemek istedim. Bu sebeple Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi hocalarından değerli hocam Şevki Işıklı'ya bu konu hakkındaki görüşlerini sordum. O da bir video hazırlayarak görüşlerini bana iletti. Siz de videonun devamında Şevki Işıklı'yı dinleyeceksiniz.
Aslında yalan haberden bahsettiğimizde yanlış veya yanıltıcı içerikler üzerine, bilgiler üzerine, haberler üzerine konuşuruz. Haberle olay arasındaki bağıntı yalan haberlerde ya kasten ya da sehven hatalı bir şekilde kurulmuştur. Gerçeği yansıtmayacak şekilde kurulmuştur. Aslında teknik açıdan bakıldığımızda bir yalan haberin kasten ya da sehven yapılmış olması fark etmez. Çünkü her halükarda kullanıcıyı ya da son tüketiciyi, alımlayıcıyı manipüle eder. Bir haberin gerçeği yansıtmadığı her duruma biz fake haber, sahte haber, yalan haber diyebiliriz. Bir haberin yalan olması için haberin tümünün uydurma olması gerekmez. Tümüyle bir olayı anlatan bir haberin tümüyle o olaydan bağımsız ya da o olayı hiçbir şekilde karşılamıyor olması gerekmez. Bu bir haberin ya da bir içeriğin kurucu unsurlardan bazılarının eksik ya da hatalı olması onun fake olması için aslında yeterlidir. Her iki durumda da kullanıcı sonuçta manipüle edilir. Gerçeklikten uzaklaştırılır. Yalan haberin doğası yalan sözde olduğu gibi sadece gerçeğin gizlenmesi değil, başka türlü anlaşılması, başka türlü anlaşılması için özel olarak içeriğin düzenlenmesidir. Bu noktada çarpıtma haberi aslında çok benzer. Yalan haberin yanlış şekilde kullanılabilir, hatalı şekilde kullanılabilir yahut da yanlış anlaşılmaya müsait şekilde kullanılabilir. Her halükarda da bu bir yalan haberdir. Yalan haberin takip edilmesinde ya da yalan haberle bu tarz küresel bir mücadele verilmesinde bunun arkasında bazı ciddi motivasyonlar vardır. Öncelikli olarak yalan haber medyanın, toplumsal bir kurum olarak medyanın yahut da yayınlandığı bir küçük grup olarak bir medya şirketinin, medya organının, televizyonun, gazetenin ya da başka bir şeyin, derginin, sosyal medya kullanıcısının güvenilirliğini zedeler. Sonuçta medya bir enformasyon akışının sağlandığı kanaldır. Tüm bunlar fake haberlerle ya da yeniden düzenlenmiş manipülatif içeriklerle mücadele etmek için aslında yeterince ciddi motivasyonlar.